Merhaba arkadaşlar. Size bir soru. beş basamaklı sayıları zihninden hızlıca çarpabilen birisi iki basamaklı sayıları çarpamaz mı? Tebessüm ediyorsunuz değil mi? Zor olanı yapan, kolay olanı niçin yapamasın ki? Aynı mantıkla düşündüğümüzde şunu söyleyebiliriz. Milyonlarca bitki ve hayvan türünü her kış öldürüp baharda tekrar dirilten Allah Teala tek bir tür olan insanı ölümünün ardından niçin diriltemesin ki? Ya da soruyu şöyle sorabiliriz. İnsanı öncesinde bir modeli yokken, yokluktan vücuda getiren yüce yaratan ölümünün ardından onu tekrar diriltemez mi? Hiç şüphe yok ki insanın diriltilmesi ilk yaratılışından çok daha kolaydır. Bugün bunun üzerinde biraz konuşalım istiyorum. Muhyi arkadaşlar yaşatan, dirilten demektir. Allah'ın ismi veya sıfatı olarak ise hayatla ilgisi bulunan varlıkta hayatı yaratan, can veren anlamına gelir. Hayatlandırma anlamındaki İhya kırk yedi, Muhyi ise iki yerde Allah Teala'ya izafe edilerek Kur'an-ı Kerim'de geçer. Kur'an-ı Kerim'de ihya fiilinin geçtiği birçok ayette imate yani öldürme fiili de yer alır. İmate mastarının sıfatı olan mümit, Kur'an'da bulunmamakla birlikte aynı kalıptan türeyen fiil sigaları yirmi üç yerde Cenab-ı Hakk'a izafe edilmiştir. Esma-i Hüsna'dan olan Muhyi ve Mümit isimleri ihya, imate mastarları ve farklı fiil sigalarıyla birçok hadislerde Allah Teala'ya izafe edilmektedir. Muhyi ve Mümit isimlerinin penceresinden dünyayı seyrettiğimizde kışın ölmüş, kurumuş koca arzın bahar mevsimiyle birlikte tekrar canlandırıldığına şahit oluruz. Sayısı milyonun çok üzerinde olan türlerin kışın öldürülüp gelecek baharda yeniden diriltilmeleri adeta haşrin bir provası niteliğindedir ve aynı zamanda Cenab-ı Hakk'ın kudretinin sonsuzluğunu gösteren açık bir delildir. Çünkü bu türler içinde bazıları vardır ki sevgili arkadaşlar, sadece bir baharda yeniden yaratılan bireylerinin sayısı trilyonları geçer. Birbirine çok benzeyen tohum ve yumurtaların iç içe girmiş bir haldeyken bahar mevsiminde karıştırılmaksızın birbirinden ayrılması, yüce yaratıcının ilminin ne derece kuşatıcı olduğunun parlak bir kanıtıdır. Önceki videolarda da ifade ettiğimiz üzere Allah Teala biz insanların öldükten sonra diriltileceğini vaat etmekle bakışlarımızı tamamen ahirete odaklamıştır. Yarattığı tüm varlıkları adeta bir orkestra gibi uyum içerisinde birbirinin yardımına ve vazifelerine koşturmakla Cenab-ı Hak terbiye ediciliğinin ne kadar köklü olduğunu bize göstermektedir. O Allah aynı zamanda insanı yaratılış ağacının en son ve eşsiz meyvesi yaparak, diğer varlıkları ona hizmet ettirerek ve sadece onu kendine muhatap alarak insana verdiği müstesna değeri ortaya koymaktadır arkadaşlar. Saydığımız bunca icraatı gözümüzün önünde yapan sonsuz ilim, hikmet ve rahmet sahibi Rabbin kıyameti getirememesi, insanı diriltmemesi yahut diriltememesi, onu hesaba çekememesi, cennet ve cehennemi yaratamaması asla düşünülemez. Aslında bir insan her baharda yeryüzünde yapılan icraatı sadece dikkatli bir gözle takip etse öldükten sonra dirilme konusunda herhangi bir tereddüdü kalmayacaktır. Zira her bahar mevsiminde gözümüz önünde gerçekleşen olay aslında bir çeşit haşrin numunesi mesabesindedir. Hayvanlar ve bitkilerden milyonlar tür baharda birkaç hafta gibi kısacık bir süre zarfında canlandırılmaktadır. Bazı hayvanlar ve ağaçların tamamı aynen iade edilirken hayvanların bazıları, ağaçların yaprak ve meyveleri, ot ve çiçekler ise benzerleriyle iade edilmektedir. Farklı bitkilerin tohumlarıyla muhtelif hayvanların yumurtaları görüntü ve içerik olarak birbirine çok benzerler. Bunların iç içe girmiş bir halde iken karıştırılmaksızın birbirinden ayrılmaları bu fiilin çok geniş bir alan içerisinde çok hızlı ve kolay bir şekilde eşsiz bir düzen ve ölçü içinde yapılması sürekli olarak gözümüz önünde cereyan eden bir fiildir arkadaşlar. Öyleyse bunları yapan Allah Teala'ya herhangi bir şeyin ağır gelebilmesi mümkün değildir. Onun ilim ve kudreti için insanın diriltilmesi son derece kolaydır. Yüz bin askerden oluşan büyük bir orduyu sil baştan oluşturmanın nedenli zor olduğu aşikardır arkadaşlar. Bir komutan bu zor işi başarmış olsa ve sonra bir düdükle orduya dinlenme molası verse, ardından ikinci bir düdük sesiyle o orduyu şüphesiz tekrar çok rahat bir şekilde toplayabilir. Çünkü esas zor olan birbirini tanımayan ve disiplin nedir bilmeyen başı bozuk bir kalabalığı bir düzen altına almaktır ki bu başarıldığı zaman dağıldıklarında tekrar toplanmaları hiç zor olmayacaktır. Bu örnekte olduğu gibi insan bedeninin yapı taşı olan zerreler birbirlerine yabancı iken aynı vücut içerisinde demirbaş olarak bulunarak birbirleriyle bir nevi tanışmaktadırlar. Vücudun sağlıklı bir şekilde devamı için çalışarak bir düzen altına girmektedirler. Ölümle birlikte dağıldıklarında Hazreti İsrafil'in suru ikinci defa üflemesiyle o zerrelerin bir araya gelerek ait oldukları bedeni tekrar oluşturmaları pek zor olmasa gerektir. Çünkü artık bir nevi birbirlerini tanıyorlar ve görevlerini biliyorlar. Diğer taraftan İsrafil aleyhisselamın suru ordunun borusundan geri kalmayacağı gibi zerrelerin Allah'ın emrine olan itaatleri de askerlerin komutanlarına olan itaatlerinden aşağı değildir. Aslına bakılırsa bahar mevsiminde olduğu gibi her asırda, hatta her günde kıyamet ve haşrin çok sayıda örneklerini gözlemlemekteyiz. yüz sene önce yaşamış tüm insanların ölümleriyle adeta kıyametleri kopmuş gibidir. yüz sene sonra dünyaya gelecek tüm insanlar da bir cihette dirilmeye bir örneklik teşkil ederler. Geceleyin kıyameti kopmuşçasına derin bir sessizliğe gömülen yeryüzü sabahleyin tekrar dirilerek canlanmaktadır. Vücudumuzda an be an öldürülen ve yeniden yaratılan hücreler kıyamet ve dirilişin küçük birer örneği gibidirler. Bu kadar gözü önünde cereyan eden örneklerini gördüğü halde insanın ahirette cismani dirilişini aklına sığıştıramayan kimseye acaba ne demek gerekir? Sözün özü arkadaşlar, insanın dirilişi kışın ölmüş canlıların bahardaki yeniden canlanışı kadar kesin ve su götürmez bir gerçektir.